けど、トルコ本当にいい国だなと思ってます。
Ee, Türkiye ile Japonya'nın ilişkisi zaten uzun yıllardır iyiydi. Dolayısıyla biz bu teknoloji konusunda da iki ülke arasındaki işbirliğinin artması için elimizden geleni yapmak istiyoruz.
OK、OK。はい。自分で。ああ、私はせんきゅうひゃくよんじゅうろくねん生まれで、今ななじゅうよんさいですけど、まあ、東京工業大学の今名誉教授、私の卒業生にはたくさんこういう設計やってる人がいます。
Ee, hoca kısaca kendini tanıtıyor. yetmiş dört yaşındayım. Tokyo Teknik Üniversitesi'nin emekli profesörü. Benim öğrencilerimin tamamı Japonya'da sizin şu anda bu yaptığınız işi yapıyorlar diyor. Deprem yalıtımı konusunu çalışıyorlar diyor.
あのそれでは本題に入りたいんですけども、あの、まあ、昼間の時間はみんなお父さんは会社に行ってて、お、お母さんとか子供とかおじいさん家にいて、もし大きな地震が来て家がなんかいろいろ家具が倒れたりするのが心配ですよね。まあ、今日のお話はそういうことをなくすための、まあ、お話をしたいと思います。
Aile çok önemlidir. Bir deprem olduğu zaman belki büyük anneler, büyük babalar evde oluyorlar, çocuklar evde oluyorlar, aileler dışarıda oluyor. İnsanlar birbirleri hakkında telaş duyuyorlar. Ee, nasıl buluşacaklarını, hayatlarına nasıl devam edecekleri konusunda önemli endişeler duyuyorlar. Biz bunu çözmeye çalışıyoruz.
まあ、あの大きな地震が起きるたびに、まあ、我々の技術より自然のこのいろんな揺れとか、まあ、大雨とか、どうしても人間にはかなわないなと思うことが多いんです。
Doğal afetleri kişisel girişimlerimizle yenemeyiz. Klasik teknolojiler her zaman doğal afetlere yenilirler.
ただまあより良いものを作って、まあ、負けないように頑張る必要があると思うんです。
Yenilmemek için mücadele etmemiz, işbirliği yapmamız gerekir.
はい。それで、まあ、我々の社会は政治とか、まあ、今日のデベロッパーとか技術者、研究者、いろんな建築家もみんなの協力でやってるんですけど、このお互いがバラバラにやってるとどうしてもあの地震や大雨にかなわないっていうことがあります。
Afetlerle mücadele konusunda devletlerin, yönetimlerin bazı girişimleri vardır. Müteahhitlerin, mühendislerin, araştırmacıların, derneklerin, mimarların ve medyanın hepsinin ayrı ayrı görevleri var. Fakat hepsi ayrı ayrı çalışırlarsa afetlerle mücadele edemeyiz. Birbirleri arasında bir ilişki kurulması lazım. Hayır.
今日はあの町長さんとかデベロッパーから建設会社、技術者、建築家、まあ、みんなが一緒になって、まあ、こう自然に負けないいい建築、いい住宅を建てようというプロジェクトです。
Hocam, Sayın Başkan'ın da girişimiyle şimdi tüm bu ekipler bir araya geliyor. Ancak bu işbirliği yapılıp baştan sona koordine edilirse afete galip gelebiliriz diyor.
でこれをもう私はもうじゅうねんぐらい前に学校定年になって、その前に設計してた免免震のにじゅっかい建ての大学の建物です。
Bu hocanın çalıştığı e, Tokyo Teknik Üniversitesi'nin kampüsündeki binalardan bir tanesi. yirmi katlı deprem yalıtımlı olarak yapılmış bir bina. Hocanın da tasarımında bulunduğu, çalıştığı binalardan bir tanesi örneğin.
で、あのこの写真には写ってませんけど、下に免震装置が入っています。
Pardon diyor, görünmüyor ama altında bunun diyor deprem yalıtımı var. Deprem yalıtım izolatörleri var. Ee, şu anda bu resimde görünmüyor.
で、免震の建物は地震が来た時こうゆっくり動きますから、あのこの骨組みにかかる力が小さいわけです。
Ee, deprem sırasında bu binalar son derece yavaş bir şekilde sallandılar. Yani çarpılmadılar, sağa sola sallanmadılar. Bütün olarak sağa sola son derece yumuşak bir hareket yaptılar diyor. iki bin on bir depreminden bahsediyor.
このこの柱からこの
Buradaki açıklık on altı metre. Bu inşaat açısından önemli çünkü on altı metreyi bir seferde geçmek çok zordur. Araya kolon koymak gerekir birçok durumda. Ama deprem yalıtımlı olduğu için binaya deprem girmiyor. O yüzden büyük açıklıklar rahatlıkla geçilebiliyor. Ekonomik sonuç verebilir demek istiyor.
もしこれを基礎固定で作ると、この間にもう一本柱を立ててはちメーターはちメーターにしないといけない。
Normalde bu bina deprem yalıtımlı olmasaydı, sabit temelli olsaydı mutlaka araya kolon koymamız gerekirdi. Hem mimari olarak sorunlar çıkardı, hem de bina bu şekilde hafif ve daha ekonomik olmuş oldu.
ですから、まあ、今日建築家の方もいますけど、この柱の数が少ないということで、いろいろデザインが自由にできるっていう良さもあります。
Böyle bir tasarımdan mimarlar çok memnun olacaktır diyor. Arada kolonları kaldırdığınız zaman serbest bir şekilde iç bölümlendirme yapılabilir.
で、ちょうどきゅうねんまえに大きな地震があって、東京の建物いっぱい揺れたんですけど、このこちらの建物もその時できてて、これはまだ工事の前ですけど、何にも被害がなくて、あの科学の実験室の試験体、あの試験管とかビーカーとか何もひっくり返らなかった。
iki bin on birdeki Japonya'daki büyük depremde, o yani büyüklük olarak dokuz nokta bir büyüklüğündeki deprem Tokyo'dan biraz uzaktaydı ama Tokyo'da çok ciddi bir şekilde hissedildi. Bu sağ taraftaki binanın içerisi kimya laboratuvarı dolu mesela. İçeride hiçbir zarar görülmemiş, hiçbir devrilme olmamış laboratuvarlarda.
それで今日はあの初めて、えー、トルコで住宅に免震をっていうことですけど、やはり住宅っていうのは人々の生活のベースになる。毎晩家に帰ってみんな家族で寝たりご飯食べたりしなくちゃいけませんから、住宅は一番大切なわけです。
Tabii işte hastanedir, okuldur bahsediyoruz ama insan hayatının merkezi evidir. Her akşam evimize döneriz, ailemizle birlikte evimizde oluruz. Dolayısıyla en önemli binalar evlerimizdir.
まあ、一番はともかく地震があった後にも普通に暮らせるように。
Dolayısıyla bir binanın, bir evin sağlaması gereken şartlar aslında şunlar. Bir deprem oldu, sonrasında kullanmaya devam edebilmeliyiz.
あと免震にしますと、このにばんさんばんはもう自動的に満たされていくんですけど、まあ普通の建築だったら直せなくちゃいけないし、えー、人の命を奪うようなことがあってもいけないわけです。
iki ve üç numaradaki şartlar şunlar. Ee, tamir edilebilir olmalı bir hasar olduğu zaman. Son olarak da asla yıkılmamalı. Fakat deprem yalıtımını yaptığımız zaman zaten bu iki ve üç numara aslında devreden çıkıyor. Ee, binalar kesinlikle hiçbir tamir bile gerektirmeden deprem sonrasında aynen kullanılmaya devam edilebilir.
それでよく専門家は病院とかデータセンターとか、まあ、市庁舎とかそういう公共の建物を地震の後に守るってことを言う人が多いんですけど、まあ、私はあの家が一番大切だと思ってるんです。
Uzmanlar ve yetkililer tabii ki hastaneler, veri merkezleri önemlidir. Bu binalarda bu teknoloji kullanılmalıdır diyorlar ve doğru. Fakat bana sorarsanız en önemli binalar evlerdir. Bu teknoloji öncelikle evlerde kullanılmalı.
地震の後の避難生活で車の中で寝たり、体育館の中に避難したり、そうするとプライバシーがないので、それでたくさんの人が病気になったり亡くなったりします。
Bu deprem yalıtımlı binalar deprem sonrasında da insanların en çok güvendiği binalardır. Ee, normal binalar da tabii ki yıkılmazlar. Birçok bina depremi sağlam bir şekilde atlatır. Fakat gönül rahatlığıyla oturmaya devam edebilirsiniz bu binalarda.
それで日本の免震構造、せんきゅうひゃくはちじゅういちねんかにねん頃に最初のが建った、今からよんじゅうねんぐらい前ですけど、それでもなかなかみんながあの免震構造の良さは分かってくれなくて、できゅうじゅうごねんに大きな地震が、ちょっとここでいいですか、いっぺん切った方が
Japonya'da bu teknolojinin kullanımı bin dokuz yüz seksenlerde, bundan kırk yıl kadar önce başladı. Fakat gördüğünüz gibi bunlar yıllar içerisinde artan bina sayısı. Deprem yalıtımlı binaların sayısı bu. Ee, gördüğünüz gibi bin dokuz yüz doksan beş gelene kadar, doksan beşe kadar kimse anlamamış bunun değerini. doksan beşte büyük Kobe depremi oluyor biliyorsunuz.
い。ちょうど、えっと、にじゅうごねんまえに神戸の地震があって、ろくせんさんびゃくにんぐらいの人が亡くなったんです。それから急に免震が増えてきました。
doksan beşte Kobe depreminde yaklaşık altı bin beş yüz kişi vefat ediyor. O noktadan sonra birdenbire bu teknoloji popüler hale geliyor. Ee, birdenbire kullanımı, e, artıyor.
あとまあね、地震があるたびに増えて、このにせんじゅういちねんのにまん人亡くなった地震、まあ原因は津波なんですけど、その後もガッと増えてます。
iki bin on birde de gene az önce bahsettiğimiz büyük depremden sonra birdenbire Kullanımı artıyor.
それ で今にせんにじゅうねんですけど、もうこの線はごせんまでいってます。今このグラフだとよんせんですけど、ごせん。
Bu grafik iki bin on dörde kadar gösteriyor. İçine, içinde bulunduğumuz iki bin yirmiye geldiğimizde bu bina sayısı şu anda beş bin civarında Japonya'da deprem yalıtımlı büyük bina sayısı. Bir de küçükler var. Küçükleri saymıyor. Toplamı dokuz bin oluyor onunla birlikte.
もちろんこの中には病院とかデータセンターとか市庁舎とかそういう建物もあるんですけど、住宅、大きい住宅の免震もどんどん増えてます。
Hı. Tabii bunların hepsi konut değil. İçinde hastaneler, ulaşım binaları gibi şeyler de var. Yarı yarıya, yani yarısı konut, gerisi diğer binalar diyebiliriz.
多分この辺の地震だったと思うんですけど、あの若、若いカップルがあの街にいて地震があって、もう家帰ったら家の中がめちゃくちゃになってると思ったら何ともなってなかったっていうことがあるんです。それで自分たちが免震に住んでることも知らなくて、その自分のマンションが何ともなくて驚いたっていう話もある。
Hocanın bir tanıdığı anlatmış. Genç bir çift deprem sırasında dışarıdalarmış. Bu iki bin dörtteki büyük bir deprem var Japonya'da. Ee, ben de onu yaşadım. Ee, deprem olmuş, dışarıdalarmış. Ya eve gittiğimizde şimdi her şeyi yerlerde bulacağız. Nasıl toplayacağız falan diye telaşlanıyormuş. Eve bir gitmişler, hiçbir şey devrilmemiş. Evlerinin deprem yalıtımlı olduğunu bilmiyorlarmış. Girdikten sonra fark etmişler, şaşırmışlar.
まあ、日本はトルコに比べてこう平野が少ないので、こうマンション作る時にもキツキツなんですけど、このいち、に、さん、よん、いつつの建物はみんなそれぞれ免震になってます。
Japonya'da Türkiye kadar arazimiz geniş değil. O yüzden birazcık biz da sıkışık yapıyoruz. Sizin bahçeleriniz geniş, çok güzel diyor. Burada gördüğünüz komplekste beş tane bina var. Bu beş tane binanın tamamı deprem yalıtımlı örnek olarak gösteriyor.
それでこの上が免震のマンションですけど、地下の駐車場に利用して、で、まあ、こういうところに免震の装置が入ってます。
Otopark katında izolatörler var, onu gösteriyor. Yani örnek olarak otopark katında yerleştirilmiş izolatörlerle yapılmış bir projeydi bu.
これこう下に置く場合もあるし、必ずしも同じ場所じゃなくても、みんなこう地面との間が免震装置で円が切れてればいいわけです。
Bu izolatörler aynı seviyede olacak diye bir şey yok. Farklı seviyelerde düzenlenebilir. Bu da projeye göre uygun bir şekilde e, tasarlanabilir. Hayır.
はい。それでこれが、まあ、天我々はまあ天然ゴムを使うことが多いんですけど、まあ、直径がいってんにメーターからいってんごメーターぐらいの鉄とゴムが層状になっているあの laminated rubber というものと、これは鉛でできている、この揺れがあまり大きくならないように抑える、このこういう組み合わせで免震ができています。
Bu da Japonya'da sık kullanılan deprem izolatörlerinden bir tanesi. İşte sol tarafta kauçuktan yapılmış mesnetler var, izolatörler var. Sağ tarafta da kurşundan yapılmış enerji yutucular var. Deprem sırasında bunlar hareket ediyor, ısınıyor, enerji yutuyorlar. Onlar da binayı merkezine getiriyor. Ülkemizde de kullanılabilecek teknolojiler. Hayır.
でやはりこの免震マンションもこの前の大きな地震でも何にも被害がなかったわけです。
Bu proje Yokohama şehrinde, yani Tokyo'dan yaklaşık şöyle bir yirmi otuz kilometre e, batıda. Gerçekten de hani İstanbul'a bakarak Başakşehir gibi düşünüyoruz yani biz bunu. Yer olarak da öyle. Böyle insanların yerleşmeyi sevdiği, yeni yeni o taraflara doğru gittiği yeni yerleşim yerlerinden bir tanesi. Bu bina iki bin on bir depremini yaşadı ve depremden sonra hiçbir zarar görmeden hayat aynen olduğu gibi devam etti burada. İçeride bir bardak bile devrilmemiş.
ちょうどこれがじゅっかい建てくらいですから、先ほどの建築家の方が。
Bu da yaklaşık on katlı bir bina olduğu için sizin düşündüğünüz projeye de benziyor yükseklik olarak.
それでこれはそのきゅうねんまえの地震のあったあの東北地方の仙台っていう町にあったふたつのマンションです。
Burada da direkt depremin olduğu Sendai şehrindeki iki tane apartmanı göstermek istiyor hoca bize.
でこちらが免震のマンションで、
Hı. Soldaki bina deprem yalıtımlı.
でこちらは免震じゃないわけなんです。
Sağdaki de sabit temelli, konvansiyonel, depreme dayanıklı bina.
それでまあ地震が来てきた、まあ多分ごじゅっキロくらいかもっと近いさんじゅっキロぐらいのところで大きな地震が起きたわけです。
Depremin merkez üssü bu binalara yaklaşık otuz kilometre mesafede. Yani depremin en şiddetli hissedildiği yerlerden bir tanesi. Yani ve iki bina da güvenli gördüğünüz gibi.
それで、まあ、このこちらに住んでた人はあんまりにも揺れがひどくて家具が倒れたりして、結局みんなで相談してこのマンションを取り壊して、その目の前に立ってるような免震をまあ今作り変えているところです。
Normal standart binada yaşayan kişiler deprem sırasında eşyaları devrilmiş, korkmuşlar, tedirgin olmuşlar. Depremden sonra bu binayı yıktırıp baştan deprem yalıtımlı olarak yaptırmışlar. Çünkü tam gözlerinin önünde depremi sıfır hasarla hiç tedirgin olmadan atlatmış bir bina var.
ですから建物はあの倒壊したり、ここで人が死んだり怪我したりしてなくても、その家具が倒れたり、あの例えば水道の水が出なくなったりとかなんかあると、結局最初から免震にしておけば全く普通の生活が続けられるわけなので、まあ、みんなこっちを羨ましがって建て替えちゃったっていうことです。
Hmm.
Yani sabit temelli binadaki insanlar şöyle demişler. Yani bizim binamız da yıkılmadı. Biz hiç yaralanan yok. Ölen tabii ki yok. Fakat tedirgin olduk. Keşke baştan deprem yalıtımını yaptırsaydık. Biz de hayatımıza hiç deprem olmamış gibi yaşamaya devam ederdik demişler. Çünkü binada mesela tesisat zarar görmüş. Yaptırmak gerekiyor, tamir ettirmek gerekiyor.
その
Onlar da kıskanmışlar diyor. Öndeki binayı kıskanmışlar diyor. Baştan yaptırmışlar diyor.
こ れまあよく見ていただくと、この辺のこのこっちとこっちが少しあの expansion で切れてるんですけど、ここは狭くて上がちょっと広く、ですから倒壊はしてないんですけど、少し全体が傾いちゃったんですね。
Hı.
まあ、このまま住もうと思えば住めるんですけど、やっぱりもう取り壊して建てようってことになったわけです。
Yani bir hasar, büyük bir hasar yok gördüğünüz gibi. Fakat binada küçük bir dönme söz konusu. Görülüyor birazcık. Tabii ki bu düzeltilebilir bir şey, tamir edilebilir bir şey ama bunu tamirle uğraşacağımıza yıkıp baştan yapalım diye düşünmüşler.
これはこの日本の地震の一月ぐらい前にニュージーランドのクライストチャーチっていうところで地震があったんですけど、これは地震の前の風景です。
Japonya'daki iki bin on bir büyük depreminden, ki aynı sene Van'da da bizim bir depremimiz olmuştu. Japonya'daki büyük Mart depreminden bir ay önce Yeni Zelanda'nın Christchurch şehrinde de bir deprem oldu. Bu şehrin depremden önceki görüntüsü.
まあ、公園があったり、川が流れてたり、まあ、
Ortadan bir nehir geçiyor. O nehrin hattına dikkat ediniz. Bu etrafı ağaçlarla.
ここにはまあ学校とか病院とかオフィスとか住宅とかでにせんよんひゃくの建物が建ってました。
Bu şehirde iki bin dört yüze yakın bina var. Okullar, hastaneler, evler.
でここに地震が来て、このさんねんかよねんごに取り壊して何も建ってないところがいっぱいあるのが分かると思うんです。
Aynı nehir. Buradaki binaların çoğu hani yıkıp baştan yapmaya karar vermişler. Burada ölü yaralı o kadar çok değil. Yani binalar depreme karşı güvenli. Fakat demişler ki biz bunları baştan daha güvenli bir şekilde yapalım. Deprem yalıtımlı binalar zaten hiç zarar görmemişler.
この地震で本当に倒れた建物はふたつしかなかったんですけど、もう大体にせんよんひゃくのうちのせんななひゃく取り壊しちゃったわけです。
Bu iki bin dört yüz binadan yalnızca ikisi ağır hasar görmüş. Sadece iki bina. Diğerlerinin tamamı sağlam, ayaktalarmış. Fakat bin yedi yüzünü yıkıp baştan yapma kararı almışlar güvenli bir şekilde ve çoğunu da deprem yalıtımlı olarak.
まあ、もちろん免震のビルもあったんですけど、免震は何も問題がなく。
Bu şehirde dört beş tane deprem yalıtımlı bina varmış. Onları zaten sığınak olarak kullanmışlar.
でこの残ってる建物も、この保険会社とまだ話がつかなくて取り壊されてないんですけど、誰も使ってないビルがいっぱいあります。
Hı. Ee, tabii e, orada bir sigorta konusu da var. Ee, deprem yalıtımlı binaların sigortası çok daha kolay oluyor, çok daha e, cazip oluyor diyor.
これです、まあ、最後ですけど、こういう高、高層のマンションでも、まあ、下に免震装置を入れてやってる建物があって、もちろんこの辺もこのきゅうねんまえの地震では全く無被害だったわけです。
Bu son slaytım diyor hoca. Ee, burada gördüğünüz gibi otuz katlı bir binada da deprem yalıtımı kullanılabilir. Yani bir kat sınırlaması diye bir şey yok. Bu binalarda iki bin on birdeki büyük depremi hiçbir zarar görmeden atlattılar.
まあ、あの私の思いは、今回のプロジェクトがだいいち号ですけど、たくさんトルコの中に同じようなプロジェクトが進むことを期待しています。
Hı. Yani bu ilk konut projesi olacak. Bunun devam, e, bunu başlatanları tebrik ediyorum. Bundan sonra da bunun artmasını ümit ediyorum.